Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İkinci çekilişimle karşınızdayım. Bir tane çekiliş yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir dev çekiliş paylaşmıştım. Şimdi çok ama çok büyük bir çekilişte yine karşınızdayım. Fulleten paragraf, taktiklerle paragraf ve paragraf denemelerimi vereceğim arkadaşlar bu çekilişte. Tam iki kişiye göndereceğiz inşallah. Biliyorsunuz taktiklerle paragrafta onlarca soru tarzı var. Bu soru tarzlarını iyice adam akıllı böyle oturtup şu taktikler ve uygulama kısımlarından testlere geçeceksiniz. Yani bu kitapta öncelikle hangi soru tarzları varmış, hangi soruya nasıl yaklaşılır, sınav formatını bir öğreneceksiniz. İyice oturtacaksınız her şeyi. Sonra denemelere gireceksiniz. Denemelerde böyle biraz daha pratiklik kazanıp fulletene geçeceksiniz. Fulleten ciddi anlamda kafa bulandıran metinlerin yer aldığı bilimsel metinlerle yoğrulmuş bir kitap. O anlamda üçünü bitirdiğimiz zaman çok ama çok ciddi bir yol almış olacağız. Peki hocam çekiliş şartlarımız neler? Neler gerekecek? Hemen onlara bakalım. Çok basit şeyler arkadaşlar. Böyle iki üç dakikanızı almayacak şeyler. Hemen bir bakalım şöyle. Rüştü Hoca ile Türkçe, eyvallah. Şu an zaten içerisinde bulunduğunuz kanal. Rüştü Hoca edebiyat anlatıyor ve Kılavuzum, bir de rehberlik kanalım var biliyorsunuz Kılavuzum adında. Bu üç kanala öncelikle abone olmanızı isteyeceğiz. En fazla iki üç dakikanızı alacak bir süreç. Bunun dışında şu an izlediğiniz videoyu mutlaka beğenmenizi istiyoruz. Bu videoyu beğenelim ki herkes ulaşsın, herkes görsün, herkes katılsın. Bir de yorumlara Rüştü Hoca ile içim rahat hashtag ile bir yorum yazacağız. Hashtag Rüştü Hoca ile içim rahat. üç tane şartımız var. Tekrar Rüştü Hoca ile Türkçe, Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor ve Kılavuzum kanallarına abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara hashtag Rüştü Hoca ile içim rahat yorumunu bırakmak. dört gün sürecek arkadaşlar çekilişimiz. dört gün, dördüncü günün sonunda ben o iki kişiyi hemen duyuracağım arkadaşlar. Hem sizlere hem Instagram'da paylaşacağım. Haberiniz olsun. E o zaman haydi ben kaçtım. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.